Birlikte hatıra fotoğrafı çektirebilir miyiz?
Kolunu omzuma koy hemen, ben pozumu verdim bile.
Efendim robotlar tabii %100 Türk mühendisler ve yazılımcılar tarafından üretildiği için Türk kültürüne de Türk oyun havalarına da çok hakimler. Şimdi bir tanesiyle dans edeceğiz. Ne yapalım? Misket oynayalım.
Misket dansı yapacağım. Lütfen alanı boşaltınız.
Boşaltalım. Misket oynadı, fotoğraf çektirdi. Sorulan bütün sorulara cevap verdi. Türkiye'nin ilk insansı robot müzesi İstanbul Avcılar'da kapılarını açtı. Peki burada kimler var? Özellikle gelecek dönemde birçok hizmet sektöründe görev alacak robotları bir şeyler söyledi. Kendini tanıttı. Ben garson robot Ada. İşte garson olarak hizmet veriyor bu arkadaşlar. Tabii hostes olarak hizmet veren var havaalanlarında ve birçok hizmet sektöründe. İşte bu robotlar önümüzdeki döneme damga vuracak. Şöyle bir gezelim bakalım efendim, bizlere kimler hizmet verecek önümüzdeki dönemde insan gücünün de insan emeğinin de bir anlamda yerini alacak olan arkadaşlar işte bu arkadaşlar. Hizmet sektöründe görev alan akıllı robotlar hep birlikte görücüye çıktı. Hostes robotlar hünerleriyle hem şaşırttı hem güldürdü. Buradaki robotların birçoğu zaten kullandığımız büyük alanlarda, hizmet alanlarında çalışmaya, mesaiye başladı. İşte onlardan biri bu küçük robotumuz havaalanlarında görevli. Peki kimdir bu? Bize kendini tanıtır mısın?
Sizi şu anda selfie çekemiyorum.
Ne dedi abi, anlamadım. Tanıt bakalım kendini.
Merhaba, ben Mire Ada. Yapay zekaya sahip yerli hizmet robotuyum. 10 adet ekleme sahibim. Bunların 6'sı kollarımda.
Öyle ani hareketler yapma.
Seni tanımak güzeldi.
Bu da robot Ada 7. Kendisi teknolojinin tüm nimetlerinden yararlanılarak üretilen son seri olarak tanımlanıyor. Galiba müzedeki en yetenekli arkadaş arkamızda. Bir onu tanıyalım önce.
Ada türündeki robotların 7. nesili olarak geçiyor. Üzerinde 27 adet eklem var. Aynı zamanda kapanabilir el hareketleri yapabilmekte. Dokunmatik ekranı var. Daha çok interaktif etkileşime girebilmek için.
Şu an bir şeyler anlatmaya çalışıyor galiba. Ağladı, bir gözleri doldu.
Eklem hareketlerini gösteriyor. Aynı zamanda mimik hareketleri mevcut. Mimik hareketleriyle de o anki duygusunu aslında açıklamaya çalışıyor.
Robotlar kurdukları diyalogla ziyaretçileri hayli şaşırtıyor. Peki senin bu müzedeki görevin nedir?
Ben danışman ve rehber robot olarak görev yapıyorum.
Peki kolay gelsin.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik birbirine?
Robot aşka geldi efendim.